bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulan Onat Şirketler Grubu, otuz yıllık sektörel tecrübe ve bilgi birikimiyle bugün tüm dünyaya üretim yapabilen, kalite standartları ve farklılık yaratan kurum kültürüyle bir dünya markasıdır. Türk ekonomisinin en önemli yapı taşı olan tekstil sektörüne kaliteli ve yenilikçi üretim felsefesiyle önemli katkı sağlayan Onat Tekstil, bugün başta İspanya olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesine ihracatını sürdürmektedir. Kuruluşundan bugüne kadar hizmet ve iş gücü açısından yüksek kalite standartlarını uygulayan, üretim ve tasarımda özgünlüğe önem veren Onat Tekstil, hizmetlerinde müşteri memnuniyeti sağlayan bir firma olmayı amaçlamış, yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle kalite ve devamlılığın bir simgesi haline gelmiştir. Onat Şirketler Grubu, müşterisine hızlı, etkin ve şeffaf bir hizmet sunan, çalışanına güvenli ve huzurlu bir iş sahası sağlayan duyarlı bir firmadır. Örme grubunda aylık dört yüz bin, dokuma grubundaysa aylık iki yüz elli bin adet ürünü farklı ülkelere ihraç eden Onat Tekstil, iki bin on bir yılından itibaren de Barcelona'da Onat Design Studio'yu kurmuş, buradaki tasarım ekibinin hazırlamış olduğu modelleri İstanbul'da bulunan yirmi bin metrekare kapalı alana sahip genel merkezinde koleksiyon haline getirerek müşterilerine sunum için hazırlamaktadır. Onat Tekstil'de üretilen her ürün, detaylı kalite kontrol ve laboratuvar testleriyle konusunda uzman personeller tarafından düzenli olarak denetlenmektedir. İTKİB üyesi bir firma olan Onat Tekstil, ihracattaki başarısıyla Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin en başarılı beş yüz ihracatçısı arasına girmiş ve İTKİB üyeleri grubuna dahil olmuştur.